Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Arpacık soğanlı mantar sote tarifi. Tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Arpacık soğanlarımı ilave ediyorum. Orta ateşte soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Eğer arpacık soğanınız yoksa burada beyaz soğan da kullanabilirsiniz. bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Ben biberlerimi mantarlardan önce ilave ettim. Fazla pişmiş sevdiğim için. Siz dilerseniz son aşamada da ilave edebilirsiniz. Böylelikle diriliğini korumuş olursunuz. Ve doğradığım dört yüz gram mantarımı da ilave ediyorum. Bir iki tur çevirdikten sonra kapağını kapatıyorum. Mantarlarım suyunu salıp çekinceye kadar bu şekilde kısık ateşte kontrol ederek pişiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve bir iki dakikada sebzelerimi bu şekilde pişirdikten sonra iki çay kaşığı bal ilave ediyorum ve karamelize olmasını sağlıyorum. bir iki dakikada bu şekilde pişiriyorum ve ocaktan alıyorum. Hem pratik hem çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Daha fazla video için beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.